Şimdi bugün arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. İki, iki tane farklı kedi çizeceğim. Siz isterseniz hani bir sürü çeşit kedi var ya, bir sürü çeşit köpek var mesela. Şimdi bugün iki, iki çeşit kedi çizeceğim. Siz bunu, bunu sayısını artırabilirsiniz.
Öğretmenim, öğretmenim istediğimiz hayvanı çizebilir miyiz?
Hilal söyle, söyle Hilal. İstediğin hayvanı çizebilirsin Hilal'cim. Ama istiyorsan benim çizdiğim kedilere de bir bak.
Öğretmenim. Tamam.
Zehracığım söyle.
Öğretmenim.
Söyle Zehracığım.
Şey, herkes istediği şeyi çizse olur mu? İstediği hayvanı. Yani istediği hayvan değil de istediği kedi türünü.
Şimdi şöyle, tabii tabii istediğiniz kedi türünü çizebilirsiniz.
Tamam.
Evet. Şimdi ben kendi yapmak istediğim türleri çiziyorum. Bugün kahverengiyle çiziyorum.
Öğretmenim ben güneş çiziyorum.
Tamam, ne istiyorsan onu çiz. Ama çocuklar çizimlerimizi lütfen saklayalım. Çünkü bakın sergi açacağımız zaman bunları toparlamak zor oluyor. Hem sizin açınızdan hem aileniz açısından. O yüzden çizimlerimizi böyle koyduğumuz bir yer olsun. Düzgün bir şekilde koyduğumuz. Orada onları muhafaza edelim. Şimdi vücudunu çizdim şöyle. Evet. Birinci kedimi bu şekilde çizdim.
Baba, baba, ben yüzünü çizer misin? Ben yüzünü çizmeyi bilmiyorum.
İkinci kedimi çiziyorum. İkinci kedimi biraz daha büyük, kafası büyük fakat gövdesi daha küçük.
Açamazsın ki. Öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim.
Evet.
Az önce benim sesim gelmiyordu aslında ama neden? Yani bilelim.
Senin ben sesleri kapattım o yüzden.
Evet. E ben kaç defa denedim açmayı ama. Bin defa mı, otuz defa mı, on defa mı anlamadım.
Ama açamazsın. A- aça, açamazsın. Ben ben izin vermediğim zaman açamazsın. Bazen böyle herkes konuştuğu zaman duyulmuyor diye kapatıyorum. Hatta söylüyorum ya, özür diliyorum kapatacağım şimdi diye.
Ha, özür dilemeye gerek yok.
O yüzden, o yüzden, o yüzden duyulmamış olabilir.
Hayır, ben birkaç kez denedim açmayı.
Yok, açılmaz işte, onu söylüyorum ya. Evet. Bu da böyle bir kedim çocuklar. Fakat bunu diğerinin aksine küçücük bir vücudu var. Hatta buna kocaman bir kuyruk da yapabilirim. Evet. Sonra şöyle bir de bunlar bazen bir şeyle oynuyorlar, bir şeyle oynuyorlar. Neydi o? Hani çizgi
Yav yav, la- yav yav gibi ya da bir
Yumak, yumak.
yumak. Böyle yumak yapıyorum bakın. Her yerine çizgiler.
Ben sen ben sen çizeceğim mi? O küçük de büyük.
Evet.
Sen bitirmiş. Hemen.
Ben bunu kendim, çünkü bunu kendim ben çiziyorum.
Aba ayağını şey. Baba ayak. Çizemiyorum ben. Ben de şunu yapamamışım. Yapabilir misin abi benim şey yapalım? Abi de kuyruğunu yapabilir misin?
Evet çocuklar, bir de bunlara madalyon yaptım. Boyunlarına asılı.
Öyle de.
Çok mu oldu Hilal?
Ben
Ne?
biraz beyaz pembe.
Öğretmenim,
Evet Sevdeciğim.
ben güneşi bitirdim.
Hani bakayım. Wow. Sevde çok hızlısın her zamanki gibi.
Evet. Genelde
Evet.
Ben bitirdim.
Bakacağız şimdi çocuklar.
öğretmenim, benimki bu durumda.
Evet çocuklar. Evet. Şimdi sıradan bakalım. Emine bir bakalım. Emine. Emine o nedir?
Çiçek.
Bakayım, yaklaştır bakayım Emineciğim. He, güzel, değişik. Çok güzel. Eline sağlık. E, yaprakları yok mu?
Benim, benim.
Yapraklarını da yapalım. Yeşil. Yeşil yani böyle yeşil.
Tamam.
Ayaklarından yapamıyorum.
He.
Benim için ayaklarını yapabilir misin?
Mami. Mami.
Ama bak
Mami.
O zaman senin için bunu çıkartırım.
ben diğerlerini yapıyor ya.
Nasıl bunu çıkartırım.
Ben seni rahatsız etmek istemiyorum. Ben sonra şey.
Mami gayet güzel. Gayet güzel. Devam edelim. Evet Elif. Çiziyor musunuz? Safiye
Ee, Safiye öğretmeniyle şey, konuşmaya gitti de.
dersi var. Ha, tamam. Tamam. Tamamdır. Safiye maşallah yoğun ya. Merve Nur.
Ben kapatmak istedim.
Kim kapatmak istedi? Sevde sen mi? Tamam Merve Nur.
Evet.
Gayet güzel. Devam edelim. Tamam Sevdeciğim, nasıl istiyorsan. Kendine iyi bak. Sergiyi, anneyi babayı gezdir, tamam mı?
Tamam.
Semih kolay gelsin Semih. Semih maşallah telaşlı.
Öğretmenim ben bitirdim.
Halil abi ne yapıyorsun ya? Maşallah. Oo boyamış hem de. Gayet güzel. Abi gayet güzel. Serra.
Öğretmenim ben iftara gidiyorum da size göstersem olur mu?
Tabii ki İhsan. Hadi Allah kabul etsin.
Ben kediler dünyası yaptım.
Afiyet olsun. Abi öğrencilerim çok hızlandı ya maşallah.
Ben daha bitiremedim.
Çok çok güzel.
Öğretmenim yaptım.
İhsan devam et. Tamam bakacağız Zehracığım.
Ben çıkabilir miyim?
Tamam.
Tamamdır İhsan, selam söyle, anne baba gez, sergiyi gezsin.
Ben de ayaklarımı
Tamam.
Haydi bakalım. Afiyet olsun, selam söyle.
Güle güle.
Güle güle. Zehracığım bakalım seninkine. Heh Emine. Süper. Emine. Güzel ya. Boyamaya devam edelim.
Böyle oldu öğretmenim.
Zehra bir tane yapmışsın.
Yok.
E, göremiyorum, kaydır biraz. Heh, şimdi gördüm. Süper.
Böyle mi gördün?
Gayet güzel. Boyamaya devam edelim. Boyayalım. Zehracığım onları renksiz kalmasın. İpek Aysima. Süper. Süper. Çok güzel. Devam ediyoruz. Evet Hanne. Hanne de çok hızlı. Hanne bir de benim yaptıklarıma çok benzetiyor. Sayfayı aç bakayım anne. Heh, şimdi daha iyi görüyorum. Gayet güzel. Anneciğim eline sağlık. Devam edelim. Seher. Süper. Serra çok güzel gidiyor. Evet Zeynep. Berrin. Aa Berrin'inki de güzel. Berrin aferin sana. Berrin. Emineciğim gidiyor musun yoksa?
Ee, hayır. Şey ben sergiye resmi koyamamıştım.
Tamam.
Bugün koyarım, koyabilir miyim?
Em Emineciğim gönder. Ben gün içinde eklemeye çalışırım, tamam mı? En geç yarın sergide olmuş olur.
Öğretmenim anasma aldık.
Öğretmenim. Ederim.
Emi, Emineciğim isim, isim, soy isim ve yaşını da belirtmeyi unutmayın maile, tamam mı?
Tamam.
Öğretmenim güle güle, ben gidiyorum.
Serra, Serracığım hayırdır?
Öğretmenim.
Canın sıkıldı galiba, öyle mi?
Öğretmenim.
Tamamdır Serracığım, görüşürüz.
Öğretmenim.
Görüşürüz.
Zehra bir saniye Zehra. Zehra bir saniye. Anneciğim söyle.
Öğretmenim.
Ben söyleyecektim ki daha resim gönderebiliyor musun? Ben gönderebiliyor muyum?
Gönderin. Gönderin. Bugün gönderin. Bugün gönderirseniz koymaya çalışayım anneciğim. Tamam.
Hı hı.
Elifçim. Elifçim gayet güzel Elifçim. Elifçim gayet güzel.
Öğretmenim.
Benimki gibi yapmasın değil mi? Çünkü seninki çok uzun.
Evet Zehra. Söyle Zehracığım.
Ben zaten
Çıkalım mı duralım mı?
Çıkabilirsin, çıkabilirsin. Nasıl istiyorsan. Sıkıldıysan çık. Ama resmi boyamadın sen.
Bilmem.
Tamam. Nasıl istiyorsan.
Öğretmenim ben yapıyorum ama boyamayı sevmiyorum.
Anladım. Nasıl istiyorsan Zehracığım o zaman. Sen karar ver. Evet. Ee, şöyle bir bakayım. Hilal sen bir şey gösteriyordun.
Evet. Böyle. Ben bitirdim.
Hilal. Göremedim ya. Çok parlak olduğu için herhalde. Heh. Heh. Gayet güzel. Süper. Çok güzel. Devam edin bakalım.
Öğretmenim ben bitirdim.
Oo. Çok güzel. Hilal'cim, Nurdide'cim ikinizinki de çok güzel. Devam edelim. Betüş, Betüş.
Gösteriyorum ama daha süslüyordum ben tabanını.
Tamam. Koyabilir misin? Sonuç kalem.
Betüş çok güzel. Betüş çok güzel. Devam edelim. Nahide sen mi seslendin Nahide? Evet çocuklar, sergimizi, arkadaşlarımızı gezdirebiliriz. Bayramda mesela büyüklerle, dedelerle görüştüğünüz zaman veya akrabalarınızla onları gez...
Öğretmenim bak benim. Öğretmenim.
Evet. Zeynep'ciğim görüyorum. Zeynep'ciğim görüyorum, görüyorum.
Kediler yapıyor.
Mangal yapıyor. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Çok güzel.
Hangisine? Bunu mu koyayım?
Öğretmenim.
Evet.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Aysima.
İpek'ten.
Ha İpek söyle.
Telefonda e, e, hani e, bizim sergimiz olan yere girdiniz ya. O o uygulam o bir tane uygulama mı?
Evet. Evet. O uygulamayı indirince bizim adımızı yazacaksınız oraya. Bizim ArtKids yazdığınız zaman o bizim sergimiz çıkacak karşınıza, tamam mı?
Tamam. E, uygulamanın adı ne peki?
Art Steps. Yazdım chat'e, chat'e yazdım. Anne babadan yardım isteyin. Chat'e bir baksınlar, beraber bir bakın, tamam mı?
Tamam.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Rica ederim. Evet çocuklar, elinize sağlık. Emine çok güzel oldu. Emine. Eline sağlık. Emine resmi gönder bugün, unutma, tamam mı?
Öğretmenim, öğretmenim,
Evet Bahar'cığım. Evet Bahar'cığım.
ben de gösterebilir miyim?
Tabii ki Bahar'cığım. Bahar. Çok güzel Bahar. Sen de resimleri tamamlıyorsun. Çok hoşuma gidiyor. Eline sağlık. Evet. Çocuklar Mustafa, Semih, Betüş, Hanne, Yusuf. Bahar çok güzel. Nahide senin kim o? Nahide. Hayrettin'in kimiydi? Tamam, bu da seninki galiba. Yaklaştır bakayım. Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Heh. Süper. Çok güzel olmuş. Nahide, eline sağlık. Bahar, şu arkalara bir şeyler yap. Bahar, duvara çerçeve yap. Doldur biraz resmi. Çok güzel oldu. E, Yusuf.
Tamam.
Anne.
Yusuf. Yusuf seninkine bir bakalım mı? Norveç'ten Yusuf.
Ben senin.
Çok güzel Yusuf. Süpersin abi. Devam edelim. Ya bir tane e, öğrencimiz var ama ismi yazmıyor. Şu anda bana doğru bakıyor. Heh, aç bakalım sesini. Heh. Ali, Alime mi? A, Alime mi? Alime hoş geldin Alime.
Hoş bulduk.
Bir göreyim mi resmini, nasıl bir şey oldu?
Göster. Hadi göster.
Öğretmenim.
Bir saniye Elif'ciğim.
Göster. Göster ya.
Yaklaştır bakayım Alime. Oo süper. Sen boyama yapıyorsun. Çok güzel.
Evet.
Alime, tebrik ediyorum seni.
Evet.
Tamam Zehracığım. Alime hoş geldin. Seni gördüğümüze sevindik. Evet.
Hoş bulduk.
Emine, bulabildiniz mi uygulamayı?
Evet. Bu resmi gönderebilir miyim?
Tamam, süper. Tabii ki hangisini istiyorsan onu gönder. Anne sen de e, anneyle görüş. Sen de gönder. Bugün koyalım, tamam mı? Evet çocuklar, kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızı tamamlayın. Sonra bakacağız. Mustafa, sen göstermek ister misin?
Görüşürüz hocam.
Mustafa, seninkine bakmadık.
Hocam görüşürüz. Ben sergiye bakarım.
Tamam Elif'ciğim. Mustafa, Mustafa
Ben bakıyorum şu an. Öğretmenim. Öğretmenim o, o şeyi atacaksınız değil mi?
bir saniye, bir saniye Elif'ciğim. Elif'ciğim, Elif'ciğim bir saniye. Mustafa, ee, çizimler bayağı toparlandı.
Söyle.
Ee, bir de mekanları, arkaları da yapmaya başlayalım, olur mu? Yani mesela arkada bir pencere görünüyor, duvara bir tane çerçeve görünüyor gibi.
Abi.
Tamam mı? Resmi biraz daha doldurmaya çalışalım ama gayet güzel. Betüş, Betüş.
Ne diyeceksin? Teşekkür ederim diyeceksin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Mustafa'cığım.
Öğretmenim.
Evet Elif, paylaşacağım hepsini.
Fındık görünüyor.
Bugün hepsini paylaşacağım. Tamam mıdır?
Görüşürüz.
Tamamdır, hadi bakalım. Betüş çok güzel. Harikasın. Semih.
Bay bay. Ben story time'e katılmaya çalışırım.
Yine ben
Görüşürüz.
Tamam, tamamdır, hadi bakalım. Alime, sen bir şey mi söylemek istersin Alime?
Yok. Değil mi? Kafanı salla.
Tamamdır Alimeciğim. Berrin çok güzel Berrin. Çocuklar bugünkü yayınımızı e, birazını sergiyle harcadık ama yayını e,
Şula.
Kapatıyoruz.
Öğretmenim.
Dans, dans da kapatalım. Ha, bütün herkes ekranı ekranı açıp bir resmi göstersin. Her gün yaptığımız gibi herkes resmini kaldırsın.
Sen
Öğretmenim.
Herkes resmini kaldırsın. Yusuf, Yusuf. Tamamını boya onu Yusuf. Evet, resimleri kaldırıyoruz. Resimleri.
Boyamak üzereyim.
Mustafa.
Kaldır diyorsun resmi.
Mustafa resimleri kaydır, kaldırıyoruz. Çünkü ekran resmini alıyorum. Süpersiniz. Hanne. Seher.
Tamam.
Evet, Mami. Alime sen de göster. Nahide. Alime hadi sen de göster.
kendine göster.
Seher.
Şöyle.
Evet. Çocuklar teşekkür ederim katıldığınız için. Sergiye gönderdiğiniz ürünler, eserler, dersimizde çıkardığınız işler için hepinize teşekkür ediyorum. Ailenize de teşekkür ediyorum. Akşam masal saatinde görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.
Görüşürüz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Boyamasını bile yapamadım bu da.
Görüşürüz.
Kapalı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkür
Alime görüşürüz Alime.
Bye bye.
Alime görüşürüz.
Biliyorsunuz çünkü siz kaybettiniz.
Alime, ha?
Ben kaybetmedim.
Yaklaştır bakayım Alime.
Kim kaybettiyse o biliyordur nerede olduğunu.
Çok güzel. Alime mavi yap, yeşil yap Alime, mor yap. Başka başka renkler kullan, tamam mı Alime?
ederim.
Tamam, aferin sana.
Teşekkür ederim. Nasıl yapacak? Şimdi bizi sana göre.
Baba. Öğretmenim.